İskenderun'dan gelen haberle bir kez daha yürekler dağlandı. İskenderun Deniz Er Eğitim Alay Komutanlığı'nda görevli Er Hayrullah Halit Kahraman ve Er Semih Erdoğan güneş çarpması denilerek şehit ilan edildi. Ama işin perde arkasında neler oluyor gerçekten? Bununla ilgili olarak İsmail Saymaz araştırmalarını yapmış ve bugünkü yazısında yazmış. Kısaca anlatalım. Şimdi Milli Savunma Bakanlığı bu açıklamada ne diyor? Milli Savunma Bakanlığı yedi erin yüksek ateş şikayetiyle tedavi altına alındığını ancak ikisinin hayatını kaybettiğini söylüyor. İlk otopsi raporunda aşırı sıvı kaybına bağlı kandaki sodyum düzeyinin sebep olduğu çoklu organ yetmezliği deniyor. Ama arkadaşlar oradaki diğer askerler, bu şehit olan iki erimizin arkadaşları bambaşka şeyler anlatıyorlar. Bakın, Cumhuriyet Gazetesi'ne konuşmuş iki askerin silah arkadaşı günlerdir yakıcı güneş altında yemin töreni provası yaptıklarını ilan etmiş. Hastane çalışanlarının söyledikleri var. Gerçekten hani şok eden tanıklığı da diyebiliriz buna. İskenderun Devlet Hastanesi sağlıkçılarının anlattıkları tablo, güneş çarpması açıklamasını da sorgulatan türde. Diyorlar ki oradaki sağlıkçılar, bir, askerler diyorlar bilinçsiz halde getirildi hastaneye. Ağız ve burundan şiddetli kanama başladı. Kalp enzimleri, troponinmiş bunun adı, kalp enzimleri iki binleri geçti. Normalde elli ila yüz olması gerekiyordu. Kan pıhtılaşma faktörleri tükendi. Normal değer birdi ve bu çocuklarda seksen çıkmış bu. Çoklu organ yetmezliğiyle de hayata veda etmişler. Şimdi hastane çalışanları diyor ki bu kadar yoğun kanama diyor kısa sürede, e, bu kadar yoğun kanamayı diyor kısa sürece yapacak tek şey zehir olabilir diyor. Ama otopsi raporunda buna ilişkin bir ayrıntı yok. Buradaki askerlerin zehirlendiğine ilişkin bir ayrıntı yok yapılan açıklamalarda.